Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çekici. Bu yüzler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yüzler beraber gördüğünüz gibi Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden demek isterdim ama maalesef ki kaldığımız yerden olmuyor çünkü ee, silinmişti hesabımız. Bildiğiniz gibi efsane bir hesabımız vardı. O hesap silindi. Ve gördüğünüz gibi Zero'nun grafikleri falan da bayağı güzel yani, bildiğimiz Rise of grafikleri. Belki Rise of buradan çaldı grafikleri. Olabilir yani, her şey olabilir. Yani ne de olsa Zero yani. Boru değil. Bayağıdır oynamıyorum ve grafikler falan da gayet efsane olmuş. Buradan Zero'yu tebrik ediyorum ve gördüğünüz gibi kaç üç bin beş yüz seksen D B'm var. Ama bunların kaçıyla şey açıldığını, transfer atıldığını bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Ee, bildiğiniz gibi benim Misugi'li efsane bir hesabım vardı. Maalesef o yok ama şimdi bu hesapta bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Daha çok Zero gelmesini istiyor, istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani Dream Team dışında başka bir oyunlarda çekelim değil mi? Şöyle buradan beleş hediyemizi alalım. Her günde zaten yirmi otuz kere bundan veriyor. Hemen neredeydi abi? G altı Evolution. Hemen bir şurada basalım abi. on taneyi direkt bastım yani. iki bin para, iki bin şey verdim ve hiçbir şey yok. Verdim mi? Yok, vermedin sen. Seni biliyorum Club, Club diyorum ya. Bakın Club'a sövmeyi o kadar e, alışmışım ki Club'a sövmeyi. Yani böyle transferde falan vermeyince direkt Club'a sarıyorum. Yok, vermedi abi. iki bin sekiz yüz attım yani. Boru değil bu arada. Yani D B'yi biriktirmek burada da bayağı zor. Yani gördüğünüz gibi üç yüze açıyorsunuz bir tanesini. Yani kolay bir şey de değil. Yok, vermedim bir taneden. Tekilden de vermiyor ya. Tekilden verse çok iyi olacak da. Oradan da vermiyor. Yok, vermedi. Verme abi, bir Wakabayashi falan bekliyoruz. Verme. Samuraylarda niye herkes böyle cimri? Bu da bayağı eski samuray galiba. Galiba. Bilmiyorum ama galiba eski samuray. Ama bir dakika, şurada beleş transfer varmış. Umarım buradan bir şey çıkar. Adam gibi bir şey. Yok, buradan da hiçbir şey. Aa, Wakashimazu.
Güzel. Wakashimazu güzeldir ya. Severiz Wakashimazu'yu. Az önceki verdiği ticket'ları ben ne yapayım abi? Ha, az önce verdiği ticket'ları ben ne yapayım? Abo, buraya atacaktım. Üf. Şu Misugi'ye bak. Ben buraya atacaktım. Yanlış yere attım. Ayda, D B'ler boşa gitti. Misugi'ye atacaktım ya. Neyse. Ben D B biriktirmede efsaneyimdir. Hemen şöyle player diyelim. Silemiyoruz mu ya burada bu arada kartları falan satamıyoruz mu? Sell, aynen satabiliyoruz. Çok iyi. Ama ben oyuncu satmak istiyorum. Ne bunlar abi? Bunların hepsini sat diyeceğim de diyemiyorum. Neyse satmayayım da sonra lazım olur belki. Updateleyebiliyoruz muyuz? Yok, bilmiyoruz. Hemen bir şöyle bir takımımız diyelim. Takımımız böyle kırk sekiz bin gücünde bir takım. Bu takımı biz şimdi efsane bir takım yapacağız. Ya şuna da bir şey ekleyemedik gitti. Ha işte bunu. Bunu ekleyeceksin, çok zor değil. Çok güzel. Bir defans daha lazım bize bu arada. Defans lazım çünkü. Neredeydi şimdi? Oyuncular diyeceğiz ve Wakabayashi'yi hemen güçlendireceğiz. Ki kalemiz çok sağlam olsun. Gördüğünüz gibi Wakabayashi koşuyor, koşuyor, koşuyor ve güçleniyor. Zero'yu da özlemişim be. Güzel, Wakabayashi otuz bir gidiyor. Şunları falan tabii ki de video dışında kasacağım. Şuradan güçlendirebiliyoruz Wakabayashi'yi. Evolution yani. Evolve ettik Waka, Wakabayashi. Pardon. Az önce Wakashimazu mu dedim? Güzel. Abilities falan art-, arttı. Efsane bir Wakabayashi oldu. Hemen bir şuradan, e, Matsuyama'yı bir güçlendireceğim yine. Matsuyama çünkü gerçekten çok sevdiğim bir karakter. Hani yani, e, Hyuga'dan, Wakabayashi'den, Tsubasa'dan falan sonra bir, bir numara va-, e, Matsuyama'dır yani. Hatta Matsuyama'yı otuz üç level yaptım. Çünkü Wakashima, Wakashimaz diyorum ya yine. Matsuyama <laughs> bayağı güçlü. Şu defans falan güçlendirmeyeceğim. Bir dakika, bu hangi Tsubasa? Bu bendeki mi yoksa?
Ne bu? Hiç şutu mutu da yok ya. İlla gidip <laughs> bakmalı mıyız? Bakalım hangi Tsubasa? Gülen Tsubasa. Çok güzel. Gülüyor Tsubasa. Nerede abi? İşte burada gülüyor Tsubasa. Ha, bunu güçlendir işte. Haydi. Çok güzel. otuz iki level yaptık. Ve bu arada baya bir e, şey gitti yani. Para gitti. Coins gitti baya bir. Hemen bir Schneider'a da basalım. O değil de Schneider niye koşmuyor? Ha, şimdi koşuyor. Haydi Schneider. Tamam, otuz iki level yeter sana Schneider. Şimdi kim kaldı? Şu Pierre bayağı bir oyun kurucu gibi. Bayağı bir işime yarıyor ve güçlü de. Hemen bir şunu güçlendirelim. otuz level olsun. otuz bir hatta. Evet evet. Manında manında. Şimdi kaldı Napolyon. Bas Napolyon abi. Napolyon da güçlensin. Tamam, okey. otuz bir level. Çok güzel. Kim kaldı? Yok. Bunlar zaten yedekte bizim. Bekleyenler yani. Hemen bir ee, yanlış yere girdim bu arada. Çaktırmayın. Hemen bir lig diyelim. Şöyle tire maç diyelim. Zaten takım böyleydi. Hemen bir maça girelim abi. Girelim. Kaç? altmış beş beş yüz kırk yedi K bir takımla karşı karşıyayız. Geçen hesapta bu arada Hyuga falan da vardı. Bu hesapta yok Hyuga. Hyuga da bayağı güçlüydü ya. Bir de bende en son çıkan Wakabayashi vardı. O da çok efsaneydi. Lan Schneider'a top kaptırdınız. Hadi Jito. Yani oyun kurucu olarak da Jito'yu seçmezsin be abi. Hadi Matsuyama, o kadar güçlendirdik. Yap bir şeyler oğlum. Haydi Matsuyama. Alın topu. Ne yaptı? Şut mu vurdu oradan? Pas mı verdi? Yok artık. Alsanıza topu lan. Kornera mornera çıkıyor. Haydi Wakabayashi.
Üf. Reis. Bizim Pierre alır tabii onu. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı güçlü Pierre. Evet. Chester. O da çalımını attı. Verdik Matsuyama'ya abi. Şu grafiklere baksana. E, en son girdiğimde bu grafikler bayağı çöptü yani. Buradan izliyorlarsa çöptü yani bayağı. Şimdi güzel olmuş ama grafikler falan. Bilmiyorum ya. Bana öyle geliyor. Bayağı güzel bu arada. Tebrik ediyorum buradan tekrardan. otuz birinci dakikada bitiriyorlar maçı. İlk yarıyı yani. Vay güzelmiş ya. otuz birinci dakikada bitirmek ilk yarıyı. Şut mu vurdu oradan yine? Ya ne yapıyorsun ya? Enerjini boşa harcıyorsun. Getir Schneider'ı at abi. Schneider reistir yani. Nerede? Oha yok artık. Colts top alıyor. Ve Schneider'dan. Kürdana bak, kürdana. Kendisi kadar kürdan taşıyor ağzında. Ya yine geçti. Yine mi şut vurdu? Kalecinin enerjisini bitirdiler de. Orada topu kaptırdı diye ne oldu Schneider'ı? Ne? Gol yedik bir de. Ishizaki'den gol yedik. Hadi lan Napolyon, at şunları bir gol. Abi Ishizaki'den gol yedik. Bu nasıl bir şeydir? Ve Ishizaki tekrardan top yok Soda. Soda'dan topu kaybetmemiz normal tabii. Ya geri defansa pas veriyor ya. Bunu da atacağım bu arada. Kim bu lan? Haydi abi yolla Napolyon'a. Napolyon'a yolla. Vursana lan Napolyon. İpneye bak ya, vurmuyor yine. Israrla çalım atacak. Bir bir kaybettik ya. Bana göre bu kaybetmektir yani. Dream Team'de beraberlik bile önemli ama burada yani yenilmemiz bayağı bir kötüydü. Bu arada buraya da şunları koymuşlar. Bayağı güzel olmuş. Nasıl gol yedik ya? Wakabayashi nasıl gol yedi? Enerjisi bitmiş değil mi? Aynen. Enerjisi bitti ve Ishizaki geldi. Balamala bir gol attı. Onlar başladı ve ikinci yarı Wakashimazu'yu alacağım abi. Wakash candır ya. Wakashimazu. Evet, topu aldık biz. Pascal'ı uçurduk orada. Jito. Napolyon'a foul yapıldı. Kaldırdık topu. Haydi Matsuyama.
Haydi reis. Matsuyama haydi. Geç onun. Ee, Pierre. Pierre çok iyi ya. Schneider'dan bile daha iyi. Üf, combo yaptı Chester. Yolladık Matsuyama'ya abi. Üf. Kartal vuruşunu vurduk. Ne? Ya işte öyle nani ya nani dersin. De onun statları daha fazla değil miydi? Yoksa bana mı öyle geldi de? Biz vurduk değil mi? Yok, onun, o vurmuş. Kaleden kaleye bir de. Neredeyse kaleden kaleye vurdu ya. Keşke biz de öyle yapsak. Offside, offside, offside. Haydi abi, bizim offside'miş. Haydi Schneider. Sana boşuna mı otuz üç level bastık? Ha, hele şükür onu, onu geç bari, onu geç. Geç haydi. Bir şut vuracağın alt tarafı ya. üç saattir oyalanıyor, oyalanıyorsun. Üf, sekiz K. Gücünde bir şut ve kaleyi deldi bu arada. Sonda gördüğünüz gibi burada kaleyi delmek yoktu. O da çok büyük bir güncelleme gibi bir şey benim gözümde. Ve neredeydi şu Genzo'nun enerjisi var abi. yüzde yetmiş dokuz duruyor hala. Duruyor yani. Direkt Napolyon vurdu oradan şutunu. Ve Genzo zavallı topa bakıyor. Tabii onların Genzo. Bizimkisi reis. Yani üç gol attık. Yeter bu kadar artık. Foul yapıldı yine. Verdik abi, hadi biriniz daha bir gol atsın. Enerji yok bak onda. Foul yaptı yine. Lan niye hep Soda'yı foul yapıyorsunuz? Soda'yı da çok severim bu arada. Haydi biriniz şut vursun ya oradan. Vakap kim ya? Enerjisi olmayan bir vakap. Hiçbir şeydir. Bak gördün mü, dört K atıyoruz. Böyle tutarız işte. Ve kazandık. Win. üç sıfır. Az öncekinin intikamını böyle alırız abi. Bu arada Dream Team'de de yapacak bir şey kalmayınca da Zero atacağım. Tabi Zero'yu da severim yani, candır ama bir Dream Team değildir demeyeceğim şu anda. Ki zaten Zero da çok iyi. Ama yani Dream Team kadar olmasa da Zero da gelecek bu arada. Son Dream Collection geldi. İşime yaramayan oyuncular olduğu için analizini falan yapmak istemedim. Yılbaşına D B biriktiriyorum abi. Bu club'ın yapmış olduğu bir tuzak yani. Tuzak bu.
Oha, dört K atan bir Wakashimazu. Tuzak bu abi. Yani yılbaşında D B kalmaması için yapılan bir tuzak. Napolyon vurdu oradan, gol olabilir. Gol mü? Yok, değil. Wakashimazu Wakadoryu dedi. Hadi Chester al topu ondan ya. Ha yok, galiba o alacak topu. Evet, o aldı. Bu Urabe'den bende de vardı. Maalesef. Ki yok şimdi. Ne oldu? Onlar pas verdi. Bizim de bir pasöre ihtiyacımız var diyecektim. Vurdu o. Galiba o vurdu. Evet. Evet, tuttu Wakabayashi. dört K keç atıyor Wakabayashi. Hemen bir abi Matsuyama ile bir golümüzü garantileyebilir miyiz yoksa? Oha, yok artık. Margus'a bak lan. Oha. Öldürdün lan, öldürdün öldürdün. Yok, geçti. Geçersin artık onu değil mi Chester? Adamsın. Çok güzel. Schneider mıydı? Pierre mi? Pierre aynen. Pierre çok güzel geçti. Pasını verdi ve kim bu abi? Üf. Kartal şutu versus blok mu? Blok var mıydı lan burada? Oha, yok artık. Matsuyama'nın Şahin şutunu blokladı. Impossible yani, imkansız. Topu biz aldık. Jito'dan top almak kolay değildir öyle. Çalım atar Jito. İlk yarı bitti. Genzo'muzun enerjisi yüzde altmış bir yani. Devam ederiz ya biz Wakashimazu'nun enerjisini bitirene kadar. En azından hemen bir Schneider güçlendirici şutunu vursun. Ne, oradan şut mu vurdun ya? Kişi de nasıl şut vuruyor? Bizimki ne yapıyor orada? Jito ne yapıyor? Niye bloklamıyorsun topu? Geçersin ve şutunu vurar, vurursun artık. Ya niye matchup'a giriyorsun? Şut vur artık. Ya yine matchup'a girdi. Hele şükür bir şut vurdun yani. Güçlendiricisi de var. Hele şükür bir gol attım be ya. İşte böyle. Hadi çocuklar. Sadece geriye kalan gol yememek ve yüzde otuz sekiz enerjisi kaldı Vakab'ın. Hadi bir şut daha, bir, bir gol daha. Yok. Geçersin onu Schneider. Aferin. O, o Tsubasa ne yaptın ya? O değil de Tsubasa bizde niye vurmuyor şut? Bizim Tsubasa niye şut vurmuyor? Şut özürlü mü? Aa, bir dakika. Şimdi çözdüm abi.
O takımda yapılan değişiklikleri girip burada yeniden yapmalısınız. Öyle oluyor yani. Ve galiba maçı da videoyu da bitiriyoruz. Maçı da bitiriyoruz. Videoyu da bitiriyoruz abi. Neredeydi? Formasyon diyeceğiz hemen buradan. Yani dediğim gibi orada değişik orada yaptığınız değişikliği burada da yapmanız gerekiyor. Bilmiyorum niye. Ama öyle. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada daha fazla Dream Team ve Zero videoları için yine like atıp yine <laughs> abone olun. Görüşürüz.